Gün Ötesi Yaşam.
Beraberliğimiz devam ediyor gün ötesinde. Türk Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı Başkanı Yavuz Eroğlu bizlerle birlikte. Sayın Eroğlu, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk Muhammed Bey.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, teknoloji hakikaten çok hızlı e, gelişiyor, gelişmeye devam ediyor. Uzay e, çağını yaşıyoruz. Hatta bu kavramlarla ilintili olarak uzay turizmi e, bile konuşuluyor. Ee, insanoğlunun geleceği için farklı gezegenler bulması gerektiği ki altında yatan nedenler tabii ki dünyanın bu yükü artık taşıyamayacağı kaygısı. Ee, çok zamandır hayatımızda olan iklim değişikliği, küresel ısınma, karbon salınımı gibi kavramlar, e, işte atıkları yönetemediğimiz, o döngüyü oluşturamadığımız e, gibi kavramlar hayatımızı tehdit etmeye devam ediyor ki bilim kurgu da aslında bu kaygıyı besleyen projeleri de yıllardır e, gündemimize sokmakta e, farklı şekillerde. E, plastiği konuşacağız elbette ama ilk sorumuzda sizde de bu yönde bir kaygı olup olmadığını soralım e, Sayın Eroğlu. Ne dersiniz? Dünya bu yükü hakikaten kaldıramıyor mu?
Çok güzel söylediniz baştan uzayla e, birleştirerek, hani insanların artık yeni alternatifler aradığı, uzaya gözünü diktiğiyle alakalı. E, çok doğru. E, hatta şöyle düşünüyorum. Çünkü e, bizim dünyada sonuçta kaynaklarımız var. Bu kaynaklar bizi bu dünya üzerinde ayakta tutuyor. Madenler var. Bugün kullandığımız teknolojide veya baktığınızda e, bütün bu e, bizim e, hayatı e, üzerinde kurguladığımız gıdalarımız bile o madenlerin toprağa karışmasıyla, mineraller olarak bitkilere e, geçmesiyle elde ediliyor. Dolayısıyla bu ana kaynakları tükettiğimiz anda tek yapabileceğimiz şey nedir? Başka yerler bulmak veya bilim teknoloji bunları suni yapabilir mi diye e, başka şeyler düşünmek. Uzay madenciliği ile alakalı şu bilim kurgu tezlerini de ben de çok e, ilgiyle izliyorum. Dolayısıyla bu söylediğinizi bir kaygı olarak değil de şöyle düşünüyorum hep. Ya insanlığın önünde çok ciddi bir e, şey var aslında. Bir mücadele var. O da ne? E, gelişmeyle birlikte e, kullanılan kaynakları nasıl daha verimli kullanabilir? Bunları nasıl yenileyebilir? Veya alternatiflerini nasıl bulabilir? Uzay dahil buna.
Evet. Uzay dahil buna, e, gerçekten bakalım ne olacak ama dünyayı güzelleştirmekte bizim görevimiz, naylon hayatlar yaşamamalıyız. Şimdi içinde bulunduğunuz sektör itibariyle de tartışmalarında aslında en yoğun yaşandığı alanlardan bir tanesi plastik ve sizin söylemenizle plastiğin doğada yeri yok, hayatımızda yeri çok e, diyen bir örgütün de başkanlığını yürütüyorsunuz Sayın Eroğlu. Biraz tanımak isteriz biz PAGEV'i. Plastiğe karşı evet bir önyargı var ama nasıl kullanıldığıyla alakalı aslında kafamızdaki soru işaretlerini giderirsek belki de farklı bakacağız. Çünkü ambalajdan tarıma, sağlıktan spora, elektrikten ulaşıma pek çok alanda biz plastiği kullanıyoruz. PAGEV bu anlamda ne yapıyor, nasıl bir görev üstleniyor onu soralım.
Tabii. Şimdi demin güzel bizim çok önem verdiğimiz vizyonumuzu oluşturan sloganımızı söylediniz ama biraz yarım kaldı, ben onu tamamlayayım.
Lütfen.
Plastiğin doğada yeri yok, hayatımızda yeri çok, işi çok, dönüştürelim. Son kısmı çok önemli. Dönüştürelim. E, bunu da biraz önce cevap verdiğim konuyla birleştirmek isterim. Dedim ki şu anda insanlık olarak en önemli konumuz dünya üzerindeki madenler, kaynaklar, efendim bunları hep bir şekilde hayatın içinde kendimize konfor sağlamak için, hayatımızı devam ettirebilmek için kullanıyoruz, tüketiyoruz. Bunların yenilerini bulmak zorlaştıkça başka alternatifler üzerine gidiyoruz. Ama bunun bir çözümü var. O çözüm de en ideal çözüm, o bizim sloganımızın sonundaki cümle, dönüştürelim kısmı. Dolayısıyla uzayda aramadan önce demin o söylediklerimin hepsini, bakın bütün alternatifleri düşünelim ama bütün bunlara gitmeden en kolay yapacağımız şey ne? Bütün o kaynakları kullandıktan sonra mineralleri, madenleri, plastiği, neyi kullanırsak kullanalım, daha sonra bunu geri dönüştürelim. Çünkü geri dönüştürdüğümüzde artık yeni kaynaklar yerine olan kaynağı defalarca kullanma imkanımız olacak. Bir de biz bu dünya üzerinde kalıcı değiliz insanlar olarak, bireyler olarak. Bizlerden sonraki nesiller de bizim kullanıp defalarca aynısını kullandığımız kaynağı bir daha bir daha kullanma şansına sahip olacak. Dolayısıyla o dönüştürelim kısmı işin özünü oluşturuyor birinci soruyla birlikte. Peki PAGEV e, bu işte sloganıyla özetlediğimiz misyonu çerçevesinde çalışan bir e, vakıf, e, plastik sektörünün sivil toplum örgütü. E, PAGEV'i şöyle tanımlayabiliriz. İsmi, bakın açılımı şu: Türk Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı. Biz çok önem veriyoruz ismimize. Niye? Araştırma, Geliştirme, Eğitim Vakfı. Baktığınızda uzun vadede hem ülkemiz için hem de insanlık için en önemli konu bir araştırma, geliştirme ve eğitim kavramlarının toplumda, mesleklerde, sektörlerde oturtulması. Dolayısıyla PAGEV bir sivil toplum kuruluşu, bir meslek örgütü. Türkiye'de e, çok büyük başarılara imza atmış, dünya çapında plastik sektörünü temsil eden bir sivil toplum kuruluşu ama bunun ötesinde de isminde de olduğu gibi araştırma, geliştirme ve eğitim yapıyor. Ne yapıyor?
Evet.
Bunların adını da biraz altını dolduralım. PAGEV'in ilk planda en önem verdiği şey eğitim, mesleki eğitim. Kendi PAGEV olarak e, plastik sanayicilerimizin kaynaklarıyla PAGEV olarak yaptırdığımız iki tane meslek lisemiz var. Toplam bin beş yüze yakın öğrencimizi bu meslek liselerimizde eğitip e, yetişmiş, bu konuda e, aydın, meslek bilgisine sahip yetkin insanlar olarak sektöre kazandırıyoruz. Ülke ekonomisine katkı vermeleri için meslek liselerimizde. Bu meslek liselerimizi biz tamamlayıp Milli Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladık ama orada kalmadık. Hala hem e, konuyla ilgili müfredatın oluşturulması, hem okullarımızdaki atölyeler, ekipmanlar, bunların desteklenmesi konusunda aktif olarak da sanayicilerimiz e, vasıtasıyla PAGEV okullarımızla birlikte çalışıyor. Sadece ismimizi verip okulu yapmakla kalmadık. Öğrencilerimizin de gerçekten ihtiyaçları, günün ihtiyaçlarına göre yetişmesi için çalışıyoruz. Bunun dışında yine önemli bir nokta, demin o dönüştürelim dediğim kısmı, çok önem verdiğimiz kısmı.
Evet.
Bu önem vermemizi tabii sadece topluma bir bilgi paylaşmak, bu niyetimizi ortaya koymaktan öteye götürmek bizim değer verdiğimiz bir konu.
Evet.
E, bu konuda <laughs> özür dilerim. E, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte e, PAKÇEV diye yetkilendirilmiş bir kuruluşumuz var. Bizim PAGEV'in iktisadi işletmesi. Bu da Türkiye'de geri dönüşüm konusunda faaliyet gösteriyor. Kar etmeyen bir kuruluş. Amacı tamamen toplumda geri dönüşümü arttırabilmek, bu konuda eğitim, bilinçlendirme ve sahada da bu işin organizasyonu. Hemen e, geçen seneki rakamı söyleyeyim. Geçen sene e, Türkiye'deki on üç milyon hane halkının nüfusun e, atıklarının geri dönüşümünü PAKÇEV organize etti bila bedel. Yani bununla alakalı o araçların organizasyonu, çöp kutularının organizasyonu Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte bunları yaptık. E, bunun dışında tabii mesleki faaliyetlerimiz var. Meslek e, erbabının bizim sektörümüzdeki e, yetiştirilmesi, bunların eğitimleri, mesleki yeterlilik belgeleriyle ilgili çalışmalarımız. E, Ve tabii ki sektörün sorunları olduğunda bu sorunları da hem kamuyla hem kamuoyuyla paylaşıp çözüm üretmek, en önemli kısmı bu. Çözüm üretmek üzere çaba sarf ediyoruz.
Evet. Şimdi geri dönüşüm kısmına özellikle hani dönelim. Geri dönüşüm bir anlamda geri kazanım da demek sizin için. Çünkü e, çöpe atılamayacak kadar değerli diyorsunuz ve plastik ve e, aslında geri kazanım seçeneklerinden faydalanıldığında iklimin korunması adına bile büyük katkı sağlanabilir diyorsunuz. Bu noktada örnekler vererek nasıl gerçekleşiyor bu ki e, kilit kavramlardan bir tanesi de sürdürülebilirlik.
Çok doğru. Muhammed Bey, aslında sorunuzda da çok kilit kelimeleri kullandınız. Sürdürülebilirlik bu işin özü. Yani geri dönüşüm aslında sürdürülebilirliğin plastik sektöründeki adı diyebiliriz. Yani ne yapmış oluyorsunuz? Ee, bir ürün yaptınız, petrokimya şirketinden plastik ham maddeyi aldınız. Pirinç tanesine benzer büyük boyutları. Onunla ürünler yaptınız. Ve ne yaptınız? Oyuncak olabilir, ambalaj olabilir, efendim onun dışında boru olabilir, e, günlük kullandığınız e, şampuanlar, deterjan kutuları olabilir, e, giydiğiniz ayakkabıların tabanları olabilir, üstündeki kaplama olabilir, kıyafetlerin polyesterdir, çoğu iplikleri olabilir. Yani hayatın birçok noktasında kullanılan ürünleri yaptınız. Bu ürünler kullanıldı, tüketicinin işine yaradı ama işi bittikten sonrası işte sürdürülebilirlik burada devreye giriyor. Yani siz bir ambalajda işiniz bitti, gittiniz, suyunuzu içtiniz, e, güzel bir şekilde temiz, hijyenik. E sonra da gidip bunu eğer doğaya atarsanız ciddi bir çevre sorunu. Ama eğer bunu doğru bir şekilde bir kutusuna, yani çöp kutusuna veya varsa kaynağında ayrı toplama kutusu, o daha da güzel, değerini daha da yükseltir. Attığınızda bunlar toplanıp tekrar yıkanıp parçalanıp tekrar plastik olarak geri dönüşüm tesisinde tekrar plastiğe dönüyor ve tekrar bunlar sizlere başka ürünler olarak vatandaşlara geri dönüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde çevrim tamamlanmış e, oluyor. Bu noktada da yıllar içinde Türkiye çok büyük bu konuda yol kat etti. E, plastik konusunda da onu söylemem lazım. Geri dönüşümde de plastikte de çok önemli bir oyuncu dünyada Türkiye. Plastik üretiminde Avrupa Birliği içinde kıyaslarsanız Almanya'dan sonra en büyük ikinci üretici Türkiye.
Harika.
Dünyada da altıncı en büyük üretici.
Evet.
Toplam üretimi de on milyon ton. Şimdi geri dönüşüm endüstrisi de buna oranla aynı şekilde çok hızlı büyüyen bir endüstri. Sizin e, ilk açılışta bir cümleniz vardı. Bana <laughs> Anneannemi hatırlattı. Onu da buradan yad edelim.
Evet.
Naylon hayatlar dediniz. Şimdi tabii Türkiye'de plastik bin dokuz yüz ellilerden itibaren gelişti. Ve o tarihte hepimiz hatırlarız. Zaten cümlenizde de geçen naylon kelimesi oradan geliyor. Nayloncular vardı. Yani ilk plastik diye akla gelen şey Türkiye'de başlangıcı sokakta takas yaptığınız, hani bir eski bir şeyiniz varsa verip karşılığında size plastik bir şey verdikleri, ucuz veya değişim yaptığınız nayloncular vardı. Rahmetli anneannem de e, çok sözü ağzında bir hanımefendiydi. Derdi ki biz e, torunum naylonculuk yapıyor diye söylerdi. Bir gün yine <laughs> ama e, rahmetli olmadan önce hastane süreçleri oldu ve o dönemde hastanede baktım serum torbası plastikten. Ben de kendisine takılmak için anneanne bak naylon naylon diyordun, şimdi serumun naylon şeyden alıyorsun dediğimde yani Allah Allah buradan da mı geliyor diye bayağı bir gülmüştük. Ee, şimdi naylonculukla başlayan serüveni plastiğin bugün dediğim gibi Türkiye'nin çok büyük bir noktaya geldiği, hayatın her yanında, sağlıkta o bugün şırıngalardan efendim tutun da e, bu serum torbalarına, sağlığımızla ilgili dahi bir birçok noktaya gittiği bir yere geldi.
Evet.
Ama sürdürülebilirlik sorunuzdaki geri dönüşüm şu anda dünyada ve Türkiye'de en önemli trend. Bizim öncelikle çözmemiz gereken, ilerlememiz gereken nokta geri dönüşümle alakalı bir e, tüketiciler olarak, vatandaş olarak kendi bilincimiz, bize düşen sorumluluk. İki, üreticiler olarak diğer tarafta plastiği üretenler olarak düşen sorumluluk. Üç, kamunun e, atık geri, e, geri dönüşüm altyapısı diye oluş, tanımladığımız altyapının oluşturulması. Bu üçünün çok iyi yapılması lazım.
Peki.
Ben önce plastikçilere düşen kısmını söyleyeyim.
Peki.
Plastikçiler ürünleri yaparken en çok önem vermesi gereken kısım, ki bunu artık bizim araştırma geliştirme dediğimiz, okullarımızda öğrenci yetiştirdiğimiz kısmı bu.
Evet.
Ürünleri tasarlarken plastik ürünleri bir, mümkün mertebe az kaynak kullanma. Bu ne demek? Yani bir vatandaşımız düşünsün yoğurt...
Sayın Eroğlu, vaktimizin sonuna geldik. Çok kısa bir cümleyle bitirmenizi rica edeceğim çünkü bitiriyoruz.
Tabii. Hay hay. Şunu söyleyebilirim. Demin ben üç bacağını söyledim. Ee, özellikle bu yayında dinleyen vatandaşlarımızdan da istirhamım. Ee, bizim plastikleri hayatımızda birçok yerde kullanıyoruz. Ekonomik kullanışlı ama bunları doğaya atmak yerine eğer e, çöp torbalarına, çöp kutularına veya hele kaynağında ayrı toplama noktaları varsa buralarda değerlendirebilirsek tekrar ekonomiye kazandırırız ve çevremizde korumuş oluruz.
Peki. Evet. Peki. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Eroğlu. Ee, umarız sizi tekrardan ağırlarız. Sağ olun, iyi akşamlar.
Memnuniyetle Muhammed Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Türk Plastik Sanayicileri Araştırma Geliştirme ve Eğitim Vakfı Başkanı Yavuz Eroğlu son bölümde bizlerle birlikteydi. Gün ötesinin sonuna geldik. Programı hazırlayan Uğur Pirpir, yapım yardımcımız Anıl Çıtak, kumanda masasında Muhammed Ericesu ve mikrofonda ben Muhammed Burak Yayla. Gün ötesinden veda ediyoruz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Gün Ötesi.